Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Sm23 Galatasaray kariyerimize devam ediyoruz. Tam tamına 48. bölümdeyiz. Güzel bölümlerle devam ediyoruz. Her bölüm daha zevkli hale geliyor. Bu yüzden daha iştahlı çekmeye devam ediyorum. Videoma geçeceğim ama öncesinde destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Evet, şöyle kaldığımız yerden bakalım, ayın 12'sindeyiz, 12 Aralık derbi maçında kalmışız. Beşiktaş'ta devam edeceğiz yola. Galatasaray kariyerimiz oldukça heyecanlı, oldukça zevkliydi şu ana kadar. Spilar okey, savunma biraz yorgun ama beklerimiz okey. Simons, Curtis Jones. Curtis de yorgun, Simons'u ikinci yarı atalım. Richarlison, Fatih, Leo da yorgun. Okafor denenir mi? Ya da ikinci yarıya saklayalım. Beşiktaş deplasmanında bakalım nasıl bir performans göstereceğiz. Esip gürlüyoruz ligde. Çok iyi gidiyoruz şu ana kadar. Yine müthiş geçirdiğimiz bir maç olsun istiyorum. İlk 10 dakikada iki takımın da şutu yoktu, pozisyonu yoktu. Sonradan biz pozisyona girmeye başladık şu an için ama maalesef gol sesi yok. Şimdi geldi Youssoufa Moukoko. 1-0 öndeyiz. Devreye de böyle giriyoruz. Curtins'in yerine Xavi Simons. Fatih'in yerine Richarlison. Tüm rolleri değiştirdik. Noah Okafor'u forvete atacağım bu maç. Değişik bir şey denedik ama umarım sonunda yanılmayız. Beşiktaş'ın ilk yarıda şutu yok. Biz 20. şutumuzu çektik. Beşiktaş'ın hala şutu, ilk şutunu çektiler maçta ve tek şutla tamamlıyorlar. Deplasmanda müthiş bir üstünlük. Harika bir maç. Eze eze skor 2-0'da olsa pozisyon bakımından baktığımız zaman eze eze alınmış bir galibiyet diyebilirim bu maça. Bu maçta ezerek üstünlük sağladık Beşiktaş'a. Reklam geldi yine SM23. Bournemouth'dan Okafor'a teklif var. Noah Okafor. Yani 16 verin alın. Bakalım 16'nın üstüne çıkabilecek mi Bournemouth?
Bir teklif güncellediler. Aynı teklif. Kabul et gitsin ya, aman ne uğraşıyorsun ya. Paraya mı ihtiyacımız var sanki? Yapacağımız daha güzel işler var. Yapacağımız daha güzel şeyler var. Bugün bir antrenman yapalım. Fenerbahçe maçına da bir antrenman daha yapmış olacağız. Takım oraya da hazırlanacak tekrar. Xavi Simons overall atladı. Kalecimiz atlamak üzere. Takımdaki gelişimler de devam ediyor. Bunlar da güzel şeyler tabii ki de bizim adımıza. Transfer anlaşması sağlandı. Kimseler duymasın. Kalbimde sen varsın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Rakip Göztepe. Şu çılgın günlerimize dönelim. Leo Mokoko gollerle başladı. Makinalar. Şimdi Leo Mokoko yine birbiriyle yarış içindeler. İlk yarıda hangisi hat-trick yapar? İkisi de yapmadı. Xavi Simons ikinci yarıda girsin. İkisinin de yerini değiştirmeyeceğim. Kendi yerlerinde bakayım hat-trick yapabilecekler mi? Hat-trick Leo'dan geldi ilk. Sıra sende Mokoko. Bir hat-trick de senden gelir mi? Dakikalar tükeniyor. Son 10 dakika. Hat-trick gelmedi. 5-0'lı galibiyet Göztepe'ye karşı. 3 gol Rafael Leo, 2 gol Youssoufa Moukoko. Sarı'nın asisti var. Camavinga'nın asistleri. Moukoko'nun hem gol hem asist. Junior'un asisti. Süper Lig'de ipleri iyice elimize aldık. Fenerbahçe maçı olacak. Oradan sonra zaten tamamen kopma noktasına geleceğiz. Diğer takımlarla aramızda fark olacak. Ayrılacağız. Bence.
Şu iki maç çok önemli ya. ADS maçı kupa maçı zaten gerçi de. Fenerbahçe düğümü çözecek maç bence Fenerbahçe maçı. Mandava gel. Hermoso gel. Aguilar gel. Onana gel. Richarlison gelsin. Şu maçı da bir kazanalım. Hanemize bir 3 puan daha yazalım. Daha doğrusu hanemize bir tur daha yazalım. İlk maçı kaç kaç kazanmışız? 6-1 kazanmışız. Burada da 5-1 kazanmışız. Leo ile burada siftahı açtık. 1-0. Rafael Leo ikiledi. Üçledi. Leo altın ayakkabı için Mokoko'ya tek başına değilsin. Takım arkadaşı olabiliriz ama rekabet içindeyiz diyor. Şimdi Mokoko herhalde asistlerini yapmış yine ki böyle ortalaması yüksek. Vincent'i çıkarsam mı? Çıkarmayacağım ya. Oynayın. Hepiniz oynayın zaten. 8-2 oldu. Totalde çok iyi gidiyoruz. Vinicius Junior çıkarmadı. Gol attı. Leo dörtledi. Leo dörtledi. Çıldırdı. Of. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Koulibaly ne gerek var? Kimi çıkartalım? Gerçi Hermoso tek stoper bitirir maçı ya. Zaten 5 demişiz. Rakip yok sahada. Altın ayakkabı için Leo ciddi bir maç geçirdi. Artı olarak kendi adına. Şöyle bir bakalım. Mokoko asist, Vinicius asist. Asistlerle geçmişler. Şimdi asıl gelelim bombaya. Çekilişi tamamla diyelim. Tuzla Spor ile eşleşmişiz. Hayırlı olsun. Tuzla maçları bizim için rahat geçebilir aslında ama bizim için rahat geçmeyeceğini düşündüğüm bir maç. Fenerbahçe maçı. Gerçi derbilerde çok da zorlandığımız söylenemez. Müthiş üstünlükler kurabiliyoruz büyük takımlara. Bunlardan biri olur muhtemelen Fenerbahçe maçı da. Kaleci Svilar'a bir overall atlatalım. Artı 3 alırsa zaten overall atlayacak. Ki kaleci antrenmanı da var.
Bu neydi lan? Boynuma bir böcek geldi. Anasını satayım, vurdum ama evin içine nereye düştü? Cık. Akşam akşam uğraştığım şeylere bak. Overall'i atlattırdık Svilar'a. Tribe girdim. Hadi gidelim maça ya. Şu maçı bir oynayalım da. Koulibaly. Şu senin şeyini geçelim. Koulibaly. Yapma bir daha böyle şeyler. Sar, Davis, Arnold, Simons, Camavinga, Asumane, Fatih. Haydi çocuklar. Haydi Galatasaray. Şampiyonluk için çok önemli bir maç. Bu maçta düğümü çözebiliriz. Bu maçta kendi yolumuzu açabiliriz. Bu yüzden çok çok önemli bir maç. Valais kart gördü. Abi yapma. Yapma Vini, sen atılma sakın. Rafael Leo'yla ilk yarı 1-0 önde kapattık ama Vinicius atılma riskine karşılık çıkartacağım. Richarlison'u alacağım. Curtis Jones gel lan şu maçta bir fark yarat be Curtis. Youssoufa Moukoko 2-0 yakaladık. Tıpkı Beşiktaş deplasmanda olduğu gibi Leo attı. Lemoş da attı. Leo hat-trick yapıyor. 4-1 Fenerbahçe'ye karşı 5 oldu. Moukoko mu Leo mu acaba son gol? Merak ediyorum. Bakalım Richarlison da olabilir gerçi. Onu da almıştık oyunu ama. Yok abi, dörtlemiş. Rafael Leo makina gibi işliyor. Leo uçuş modunu açtı kendisi için. Müthiş gidiyor şu ana kadar. Fener'e de 5 tane attık. Bakmak istiyorum şöyle bir istatistiklere vesaire. Devre arasına geçiyoruz. Transferlere falan geçeceğiz ama 20 maçta 20 galibiyet. 12 puan fark atmışız Fenerbahçe'ye. Karagümrük'e 14 puan fark atmışız. 20 maçta 99 gol. 138 maç oynayacağız. 200 gol barajını açmaya çalışacağız. 3 gol yemişiz şu ana kadar. Bu felaket bir istatistik. Moukoko 20 maç 39 gol. Leo 20 maç 32 gol. Junior 20 maç 14 gol. Junior asist kralı aynı zamanda Koulibaly de bizden 4. sırada.
En iyiler her yerde Youssoufa Moukoko'yu görüyoruz. O zaman şöyle bir transfer sezonu açsın da ekmeğimize bakalım. Oo. Evet, bir saniye şöyle 4 Ocağa geçelim. Aa, antrenman yapsaydık iyiydi ya, dur. Antrenman da yapıp öyle 4 Ocağa geçelim. Hadi bakalım. Artı 150 alıyor zaten, oradan gerek yok. Bir tane taktik mi koysam araya dedim ama gerek yok ona. Palmer dışarıdaki Palmer de gelişiyor. Takımda hala gelişimler güzel ilerliyor. Ayın 4'ü güzel para gelecek bize ama. He, transfer listesinde. Daha isteyen yok. Şöyle bir yapalım o zaman. Bonservisi elinde oyunculara bir bakalım öncelikle. İbrahima Konate. Douglas Luiz abi neler var dışarıda. Şu şarap çok iyi ama benim istediğim bölge için değil. Bayrami de çok iyi yine kanat. Solomon yine kanat. Abi hep kanat. Kontrat teklif edelim. Abi Darwin Núñez. Müthiş. Yani şu paraya <laughs> Darwin Núñez müthiş. Şimdi nerenin yedeği zayıf aslında bir yedeğe çekelim. Şu Embalo hepsi kanat ya. Geniş yok bunlar içinde. Bir tane geniş olsaydı. Ricketts. Chris Ricketts aslında olabilir.
Daha sonra satmak için aslında şu işte Lerap 16 milyon satmak için almaya gerek yok da. Nelson geniş misin? Yok, bu da değil. İbrahim Konate. 9 milyon verdiğime değer mi? Ona bakıyorum. Bir verelim ya, 10 milyon da ver, bir şey olmaz ya. Biz paradan ne zaman korkmaya başladık ya. Oha. Darwin Núñez niye gelmedin? Al sana 70 vereyim lan. Darwin Núñez. Yedek kulübesinde çürüyeceksin ama olsun yine. Konate Hermoso ile yer değiştir. Darwin Núñez Palmer'le yer değiştir. Curtis Jones bir günlük sakatlığım var. Hadi bakalım. Richarlison. Böyle daha güzel oldu sanki takımımız. Yeni transferlerimiz güzel ama daha yeni transfer daha olabilir çünkü Sara daha teklif gelmedi. Sara teklif gelmesi durumunda orada da bir değişiklik yapacağız. Devre arasına girdikten sonra ilk maçımızı oynamaya doğru gidiyoruz. Sivas'a karşı mücadele vereceğiz. Konate aslında bu maç seni bir deneyeyim. Konate 4 ver. Darwin Núñez 14 numara giysin bakalım. Konate'yi de 11 attık ama ters ayaklı stoper oynadığı için oraya öyle bir değişik yapmak istedim açıkçası. Youssoufa Moukoko golle başladı. Junior Leo bir anda üçledik. Hadi çocuklar devamı gelsin. Atabiliriz hala.
Falan filan. Bir şey deneyeceğim. Bitiricinin yanında hedef nasıl olur? Darwin Nunez'i burada deneyerek göreceğiz onda. Sar, sen de 11'e geri dön baba. Yavaş yavaş hazırlayacağız. Konate'yi. 4-0 Darwin Nunez 5-0'lık galibiyete doğru gidiyoruz. Son 5 dakika. Mokoko ikiledi. 6-0'lık Sivas galibiyeti. Evlere şenlik galibiyetler devam ediyor. Çok iyi oldu bizim için bu skor. İstediğimize, hedefimize doğru gidiyoruz. Koulibaly'nin asisti, Junior'un 2 tane asisti ve Mokoko'nun golü. Güzel oldu. Darwin Nunez de ilk maçında golle tanıştı. Demek ki bu da bizim için bir alternatif olacak. Farklı bir varyasyon olabilir. Çok sıkıştığımızda, kötü gittiğimizde kullanabiliriz Darwin Nunez'i orada. Darwin Nunez'i kullanırız da 6-0 gerçekten yine çok ciddi ve iyi bir skor bizim için. Hedeflediğim rekora bu şekilde gidebilirim. 5'ten aşağı atmamam lazım her maç. Eğer 200 bin, 200 bin demişim, 200 bin nereden çıktı? 200 golü aşmak istiyorsam bunu başarmam gerekiyor arkadaşlar. Tuzla'da vesaire kaldık ama devre arasından sonra yolumuza devam ederiz. Böyle 5-6 atarak muhtemelen 200 golü tamamlayacağız. Bir sezonda 200 gol de atarsam abi yapmadığımız bir şey kalmayacak ya. Hepsi şeffaf bir şekilde tek tek videolu olarak da gözünüzün önünde efsane bir kariyer oluyor benim için. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.